حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah. İttakullaha ve adi'u. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. قال الله تعالى في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلنا إليك الكتاب بالحق فاعبد الله مخلصا له الدين. صدق الله العظيم. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن الله لا يقبل من العمل إلا ما كان له خالصا وابتغي به وجهه. Sadaka Resulullah. Muhterem kardeşlerim, cumanız mübarek olsun. Yüce dinimiz İslam'da imanın, ibadetin, güzel davranışların kabulü halis niyet ve samimiyete bağlıdır. Niyet her işin başı, kulluğun sırrıdır. Cenab-ı Hakk'ın rızasını kazanma arzusudur. Samimiyet ise inancın ve amelin yalnızca Allah'a has kılınmasıdır. İnsanın içiyle dışının, kalbiyle halinin bir olmasıdır. Aziz müminler, niyet ve amel birbirini tamamlayan ruh ve beden gibidir. Namazı fiziksel hareketten, orucu aç ve susuz kalmaktan, hac ve umreyi seyahatten ayıran niyettir. Mümin imanında samimidir. Biz bu kitabı sana gerçeğin bilgisi olarak indirdik. Öyleyse samimi bir inanç ve bağlılık göstererek sadece Allah'a kulluk et, ilahi emrine canı gönülden uyar. Yalnızca Allah'a kulluk eder ve sadece ondan yardım ister. Rabbinin kendisini gördüğü ve hep yanında olduğu bilinciyle yaşar.
Mümin ibadetlerinde samimidir. Diliyle, bedeniyle ve gönlüyle Rabbinin nimetlerine şükreder. Onun büyüklüğü karşısında kendi acizliğini itiraf eder. De ki, şüphesiz benim namazım, ibadetlerim, hayatım ve ölümüm alemlerin Rabbi olan Allah içindir ayeti celilesine son nefesine kadar sadık kalır. Mümin çevresine karşı samimidir. Ailesiyle, akrabasıyla, komşularıyla iyi ilişkiler kurar. Güler yüzlü, doğru sözlü, alçak gönüllüdür. Vefalı ve yardımseverdir. Güveni ve dürüstlüğü yaygınlaştırır. Kötülüğe engel olur. Vahdetin yanında fitnenin karşısında durur. Hasılı mümin hayatının her safhasında hüsnü niyet ve samimiyet üzere yaşar. Değerli kardeşlerim, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde şöyle buyuruyor. Allah ancak samimiyetle ve sadece kendi rızası gözetilerek yapılan ameli kabul eder. Evet, ameller niyetlere göre kıymet kazanır. Herkes yaptığının karşılığını niyetine göre alır. Samimiyetsiz işlerin Allah katında hiçbir değeri yoktur. Unutmayalım ki imanın lezzetine, ibadetin huşuğuna, salih amellerin huzuruna ve Cenab-ı Hakk'ın rızasına ancak salih bir niyet ve samimiyetle varılır. Hutbemi sevgili Peygamberimizin bize öğrettiği şu duayla bitiriyorum. Ey her şeyin Rabbi olan Allah'ım, beni ve ailemi dünya ve ahirette her an sana samimiyetle bağlı kıl. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kavluhu tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ gurel Kur'an festemi'û lehu ve ansitû leallekum turhamun. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnned-dîne indallâhil İslam. İlâ âhiril âye. Sadakallâhul azîm. Elhamdülillah, elhamdülillah. Elhamdülillah hamdel kamiline ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve ashabihi ecma'in. Ta'zimen linnebi tekrimen lissafi. فقال عز وجل من قائل مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Allahümme salli.
عباد الله، أوصيكم بتقوى الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Değerli kardeşlerim, bir duyurumuz var. Yarın sevgili yavrularımız sınava girecek. Yüce Rabbim hepsinin zihnini açık eylesin. Vatanına, milletine, anasına, babasına hayırlı evlatlar eylesin inşallah. Hepsine başarılar diliyorum. Bu yüzden yarın mümkün olduğunca etrafta anons, ses gürültü yapmayalım ki çocuklarımızın zihni dağılmasın. Buna inanın çok riayet ederim. Bir de bu pandemi hastalığından dolayı değerli kardeşlerim, Cemaat-i Müslümin biz görevlilere gönül koyuyorlar. Lavabolar kapalı, abdest alamıyoruz. Kardeşim şunu size istirham ediyorum. İnanın bizimle alakalı olan hiçbir şey yok burada. Bak, bizimle alakalı hiçbir şey yok. Sağlık Bakanlığı'nın yönetim kuruluna, bilim kurulundan ne gelmişse o resmi uygulamayı yapıyoruz biz. Yani iş çok ciddi. Bu işin içinde bu hastalığa inanmayanlar dahi var. Bu vebal kul hakkına girmeyelim. Anlayışlı olalım hep beraber inşallah. Bu işin üstesinden geleceğiz. Allah şimdiden cumanızı kabul eylesin. Tamam.
Değerli kardeşlerim, bir diğer duyurumuzda ilkokul 4. sınıfı bitiren kız öğrencilerimiz ve erkek öğrencilerimiz İmam Hatip Lisesi'ne kayıtları 26 Haziran Cuma gün son. Bundan dolayı erkek öğrenciler Nebahat Şifa Anadolu İmam Hatip Lisesi'ne, kız öğrencilerimiz de Mahmutlar İmam Hatip Ortaokulu'na kayıtlarını yaptıracaklar.